Herkese merhaba, selamun aleyküm. Hoş geldiniz Nurten'in mutfağına tekrar. Böyle mutfakta arada işlerimiz oldu, mutfakta çekeceğim. Yani çünkü Nurten ne yapıyor? Günlük hayatında e, sabahları kalkıyor, çoluğunu çocuğunu gönderiyor. Ondan sonra işlerimi yapıyorum. E, işlerimi yaparken e, Nurten'in hayatı nedir? İşini yaparken çekmek, e, ev işlerini falan. Birazcık bulaşıklarım var. E, şimdi Aslı falan geldi, yemeğini yedi. Bugün günlerden e, Perşembe. Cuma günü gelecek bu video. Ee, Cuma günü çekeceğim, cumartesi gelecek. Çünkü neden? Cumartesi günleri ben arada gidiyorum. Plastik satan bir e, karı koca var. Onların yanında çalışıyorum. Sabahtan gidiyorum. Akşam altıya kadar orada yardım ediyorum. Akşam altıdan sonra da e, oranın, o pazarın karton plastiğini topluyorum. Geçen hafta cumartesi günü bu takımı almıştım. Üçlü takımı. Dün akşam yıkadım. Annemleri eve çağırmıştım bu arada. Yok, bu video size cumartesi gelecek. Estağfurullah. Şaşırdım. Neden? Cumartesi video çekemeyeceğim için e, bir gün önceden atmış olacağım videomu. Bir gün önceki videomu koyacağım. Ben e, günlerde şaşırdım. E, ve hatta pastayı nasıl yaptığımı, ekmek tatlısı yapmıştım. Çok ekmek tatlısı yapmıştım. Yanlışlıkla e, işte videom çok dolu diye onu onları hep ayarlıyorum. Birden atıyorum. Bir tek YouTube atmam kalıyor. Ayarlamam, düzenlemem işte e, otur düşünün. Yanlışlıkla sildim ben onu. Neyse, yemek videosunu atarım. Böyle e, cumartesi günü ben çalışırken siz benim bu videomu izleyeceksiniz. Öyle oluyor. Evet. Çünkü boş kalmaması lazım. Bazen işte atamıyorum da. Atamıyorum değil, geç oluyor, atmıyorum o videoyu. Sabah atıyorum. Şöyle bunları dün akşam yıkadım. Bulaşık makinemde bulaşıklar var. Onları birlikte çıkartacağız. Bugün ben e, bir akrabamız bizi ailece iftara çağırdı. Onun için bugün yemek hiçbir şey yapmayacağım. Oraya gideceğiz. Ama çocuklara tabii ki bir gün önceden olan yemeklerden falan verdim. Şu küçüğe ben normalde şeker, toz şeker koyuluyor. Ama ben toz şekerliğim var benim. E, kahveyi koyacağım. Dibek kahvesi. Bizde de kahve var yani, içiyoruz da ben çok çekemiyorum. Çok geç oluyor falan filan böyle derken. Güzel kokuyor. Bu süt de çok güzel oluyor. Ben bunu boşaltacağım. Siz görün bak. Görün bak. Ben bunu bu şekil alıyordum kutusunda ama ben bunu kahvelik yapacağım.
Gözlerinde kaybolan ben olam. Dursun, bunu bir kereciklik yapak. Bir kereciklik. Şöyle bir yapımlık var orada. Seni bakayım içine sığdırabileceğim mi? İsterim ki seni sığdırmayı çok isterim. Ama bakacağız. Geçen cumartesi almıştım. Bir takım daha var orada. O da çok güzel. Ona da bakacağım. Biliyorsunuz Nurten'in bezi burada hazır hemen. Ama güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet. Güzel oldu. Heh. Aa, buna da çay koymak istiyorum. Buna ne koyacağım? Bunu yıkarım. Buna çerez merez bir şeyler koyarım. Şuna da çayımızı koyak. Hiç kuru mu? Kuru. Kuru mu? Kuru. Ben gene de sileyim. Ben ola, gözlerinde kaybolan yar olam. Bu kadar. Kıt kıt. Bunu şimdi biraz daha yıkarım. Seni de bunun içine koyacağım. Ya bildiğiniz kavanoz aslında. Ha şundan benim şu küçük kavanozumdan yok. Şu şekil kavanozlarımdan almıştım. Kaç tane böyle düzülü almıştım yani çok vardı içinde. Şundan benim çok var sos yaptığım için. Bu da buna kapak olarak mesela ileride oldu ki kırıldı. Allah korusun kırılmasın lütfen. Ondan sonra şuna da tuzumu koyacağım. Buna ne koyacağım? Buna da bunun ağzı vakumlu ya. Mesela buna lokum gibi şeyleri koyabilirim daha sonra. Olabilir yani aslında. Öyle düşünelim. Bunları yıkayayım. Dün akşam bulaşıkları koydum. Annemler vardı. Aa, çok bulaşık vardı. Biraz elimde yıkadım. İlk önce annemleri çağırdım. Şimdi yavaş yavaş çağıracağım. Bir yandan baklava yapacağız. Hem Kur'an okumaya yapacağım. Hem de bayrama. Allah baklava yapmamı isteyen insanlar var ama baklava çok pahalı, bilmiyorum. Yapar mıyım, yapmaz mıyım? Sana güzel bir şey koyalım içine ya. Senin içine hoş bir şey koyalım. Güzel olsun ya. Sana bunu koyak gel. Böyle güzel olsun. Az ve öz atmış oluruz. Şöyle.
Olan gözlerinde kaybolan yaralım. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı bilmiyorum. Öyle. Ha sığar mı onu da bilmiyorum, biliyor musunuz? Neyse şöyle olsun. Sığsın sığmasın. Ama güzel oldu ya. Vallahi otuz beş lira bu. Ben size söyleyeyim, otuz beş T L. Güzel oldu değil mi? Üçlü takım böyle otuz beş T L. Bildiğiniz kavanozlar. Sadece kapaklar. Böyle hoş oldu. Çay, tuz, kahve. Şu arka tarafa gitse daha güzel olurdu ama böyle olsun. Neyse, yapacak bir şey yok. Kahvemizin de kaşığı var. Aslında benim e, bir takım daha baharat takımım var. Ama ben bunu çeyizimde ilk, yani <laughs> kırk dört yaşındayım bu arada. Ondan sonra düşünsenize ben bunu çeyizimde kaç yaşlarında? yirmi yaşlı. Yani yirmi dört yirmi beş sene önce aldığım takımlar bunlar. Onun için bir şey de olmamış. Yani dedim ya, belki beni tanıyanlar vardır, bilirler. Ee, yirmi yani ben böyle hani eskilerimi hiç kırmam yani. Güzel kullandığım için de hani değer de verdiğim şey e, güzeldi yani. Kırılmadan da bir şey atmak istemiyorum. Onun için kullanıyorum yani. Öyle düşünün. Ha, böyle bu şekilde oldu. Belki ben bunları şöyle karşıya da koyabilirim daha sonra. Burada yağ olmasınlar diye. Bakacağız. Bakacağız. Ne yapacağımıza bakacağız yani. Daha bir şey bilmiyoruz. Şurada bir kahvelik bir şey var. Enes'imin yemeklerini ısıtıp vereceğim. Okuldan geldi. Şimdi bulaşıklarımızı yerleştirelim. Şunları tertemiz yıkarım. Ondan sonra güzel, yani temiz yıkarım derken tabii ki temiz yıkayacağım. İçerisi iyice kurularım. Bunun içerisine güzel böyle ceviz fındıklı doldururum, lokumu doldururum. Bir şeyler yaparım. Şurada bir şeyler koyarım. Koyarım ben ya. Böyle. Şimdi bulaşıklarımızı yerleştirelim. Evet, evet, evet. Şurası yıkanacak. Şu kahve yaparız. Akşam gider gelir yaparım. Ben öyle yaptığım kahveyi falan filan çekmediğim için burası böyle. Bu şekil. Burayı da akşamleyin şu şekil düzenledim. Ondan sonra kolanın alt tarafını kestim, yıkadım. Böyle mesela e, renkli kek yapıyorsun ya. Şu ortaya koyuyorsun, döküyorsun. Öyle düşünün. Düşünün yani. Hı. Öyle düşme. Sakın düşme.
Makinem benim çok güzel yıkıyor. Çünkü ben bulaşık makinemi devamlı temizliyorum. Hatta bir kere temizledim, çektim mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama çok güzel yıkıyor. Bu bardaklar da annemin çok eskiden, belki ben doğmadan da almıştır annem. Üstünde çiçekler vardı. Hep bulaşık makinesinde gitti. Düşünün, bardaklar çok güzeller. Annemden aldım onları ben. İşte bakar mısınız? Benim babam böyle bardakta içiyor. Nazar boncuk. Bak bunun üstü gitmiyor. Yine bunu takım olarak böyle tabağıyla çeyizimi almıştım. Ya ben çeyizimi yirmi yaşında düzmüştüm. yirmi yedi yaşında evlendim. Öyle düşünün yani. Hem sohbet edek hem de ben em, şeyde sevmiyorum. Çok fincanda içmeyi sevmiyorum. Bazen koyuyoruz işte. Ufuk Bey getiriyor. Bu bardaklar bizim eskiden köyde isketen deyirik biz. Karslıca isketen deyirik bunlara. Ee, ondan sonra bunlar giderdik, nenemgilde vardı. Bunlar da içerdik yani. Şimdi bu bardaklar oluftu. Bunlar bunun gibi bardaklar oluftu. Şey, kahvenin yanında su içme bardağı. Ama Enes içir bunlar da. Süt içir. Ben belə sevirəm mesela. Ya da e, benim öz bardağım var. Ufuk'la sadece benim. Bakın bizim Ufuk'la ikimizin birer tane bundan var. İnce belli bardak. İşte bakın böyle bunlardan. Hatta bir ara size vitrinimi de gezdiririm. Bakın çiçeği çıkıyor, gördünüz mü? Şurada bir çok güzel çiçeği var idi ama. Yani bizim eskiden e, Kars'taki çay tabaklarımız, e, bu tür tepsilerimiz, bunun kimi yani şeylerimizin şunlar, yani bunun kimi, bu, bunun da kapağı var. Yumurta koyaram diye yani pişirerem diye almıştım. E, bu tür şeyler hep moda olur. Yani gerçekten bakıram ki bizim Kars'ta satılanların hepsi çarşıda moda olmuş yani. Tabakları, şeyleri, güveç türü tabaklar. Bunu böyle dört tane var bundan benim. Bir nenesime, biri benim, biz dört kişiyiz. Tabii kuşlarımı da sayarsak yedi. Tavuklarımı da sayarsak yetmiş yedi falan. Benim çok tavuklarım var. Allah, o gözlerinde kaybolan yaralan. Aha bak. Bunun takımı var. Bu Love. Yeğenlerim bana anneler gününde getirmişti. Bakar mısınız? Gerçekten hiç iz bile yok. Bakın. Cilt yapıyor mu bakayım? Hani reklamda gösteriyor ya. Yepyeni tencereleri koyuyorlar ya yerlerine, öyle düşünün. Hani sanki o yıkamışçasına. Böyle.
Gülendam, Gülendam, avşar gelini kınalar belemiş, yardan elini. Bir de bunları ben bir, bir kere böyle yıkıyorum, bulaşıkları öyle koyuyorum. Eşim diyor ki Nurten diyor, sen diyor hani elinde yıkadın zaten diyor ama ben makinemin temiz olsun yani. Bakar mısınız? Geldim. Kızım saçlarını yıkıyor, uzun ya. Ben onu bir yardım edeyim.
Hani başka bir tırnak makasını verir misin?
Ne yapacağım?
Ayak tırnaklarımı keseceğim.
Ben geliyorum. Sen git.
Anne ben keseyim iki dakika ne olur.
Dikkat et, tamam mı? Hadi yapamazsan ben ilk önce üstten başla tırnaklarını. Evet, başlıyorum. Aslında saçları çok uzun olduğu için biliyorum iyice durulanması gerekiyor onun saçları çünkü çok uzun, sabunlu kalmaması lazım. Kepek olmasın diye. Ee, gittim onu iyice bir daha duruladım. Ondan sonra böyle sıkıyoruz, iyice böyle sıkıyoruz. Sanki böyle var ya çamaşır sıkar gibi. Öyle düşünün. Ondan sonra şimdi ilk önce tarayacak, sonra kurutacak iyice. Bugün yemek yok. Dışarıda hava çok güzel ama esiyor. Enes de okuldan gelmiş, dışarıda arkadaşlarıyla duruyor. Babam da koyuna ot yolmuş. Ben de aşağı inmiştim, hırkamı üzerime almıştım. Bu benim ev halim. Ben evde süslenemem. Bu benim doğal halim. Ben makyajlı bir insan da değilim. Ha, sadece gözlerime rimel çekiyorum. Kalem sürüyorum. Onun haricinde çok aşırı, yani aşırı derken fondöten falan sürmem. Ben böyle çok aşırı boyalı biri değilim yani. Öyle. Ama bakımsız da bir kadın da değilim yani. Onu da söyleyeyim. Temizim yani. Çok çok temizimdir. Fazla temizimdir. Ev işleri konusunda falan. Akşam yatmadan. Mesela akşam annem gittikten sonra evleri süpürdüm. Ondan sonra sabahleyin kalktım, sobanın külünü aldım. Onu da söyleyeyim. Ee, ıslaklık kalmış hala. Şöyle.
Şurada da takımlarım var. Ya ben her seferinde böyle diyorum ki ya ailecek yediğimiz bir sofrayı çekeyim diyorum. Ben yemekleri yapıyorum. Tamam diyorum. Hani yemeğimizi yeriz ondan sonra gideriz. Hani bizim çünkü fabrika her saat açık sabaha kadar. Tam şey yapacağız. Hızlı hızlı. O arada telefon ediyor. Hızlı hızlı yiyoruz. Gidiyoruz. Bir türlü ben hani yemek e, yaptıktan sonra birlikte yediğimizi çekemiyorum. Fazla da birlikte biz yemek yiyemiyoruz. Öyle. Kartof. E, bir de sobayı yaktım. Aslı, aslında ev şu anda çok sıcak oldu. Artık bir kere yaksak yetiyor ya. Yakında kaldırırım da bayramdan sonra kaldırırım herhalde. Ben ilk önce çekmecelerimi yapıyorum. Ee, dolabın içlerini bu sene şey bu, bu sene yapmayacağım. Şunu da şöyle koyayım. Çünkü dolabımın içlerini yaptım ben. Çünkü devamlı da alıp edip yaptığım için şeyi yapacağım bir tek. Dışını sileceğim. Ama ilk önce şuraları, şurayı da yaptım, şurayı da yaptım. Dün akşam da hatta yaptım. Tencereleri koyarken yerine elimde yıkamıştım. Dolap işleri yapmayacağım. Bir tek kaşıklığı yapacağım. Dolap dışlarını en son sileceğim. Yani en son mutfağı yaparım herhalde tekrar. Böyle. Ama ilk önce ben çekmeceleri falan bitiriyorum. Banyonun çekmecelerinden tut hepsini bitiriyorum. Böyle ondan sonra e, yıka yıka ser, yıka yıka ser. Yani şimdi e, yalan da söyleyemeyeceğim. Benim evim temiz. Yani benim evim sanki yaz temizliği gibi temiz yani. Şimdi hani şey yapamam yani. Ee, bizler evde kış kışın bile çocuklarım benim yorganla yatmadılar. Biz yorganla yatmıyoruz. Çünkü evim gerçekten maşallah subhanallah çok kullanışlı bir evim var benim. O yönde belki de Allah'ın büyük bir bana şeyi hani bir şey olabilirdi de. Yanmayıp ısınmaya da bilirdi. Yorganlarımı geçen sene, bir de biz Kars'ta yün yorgan yaparız öyle söyleyeyim. Yorganlarımı geçen sene, şunları da koyayım. Dün Ufuk Bey çıkarmış. Geçen sene yorganlarımın hepsini, biz yorgan yünleri e, her sene yıkanmadı yani onu söyleyeyim. Tüy yastıklarımı falan hepsini yapmıştım. Tekrar söylüyorum. Videolarım da var. Bizim e, Karsların temizliği çok ağır olur. Onu da söyleyeyim. Şaşırdım, geriye koyuyorum. Hepsinin yeri, yeri başka biliyor musunuz? Ufuk'u nereden alan Ufuk? Ufuk böyle şeylerde çok şey yarıyor. Yani boyum da o kadar aşırı kısa da değil. Ee, yapmıştım yani yastıklarımı falan.
Onun için belki gene yapabilirim tüh yastıklarımı. Canım sıkılırsa yaparım. Onun dışında şöyle şunları da koydum mu? Burada bir eksik var oraya. Evet, bardaklarım koyacak biliyorum. Diyorum burada bir eksik var. Öyle zaten artık ev kolay oluyor ya. Yani baza yani. Eskiden döşek var. Ha gene döşeklerimiz, yünlerimiz var. Ha yataklarımı geçen sene çıkardım, bu sene çıkarmayacağım. Benim yataklarım falan devamlı camı falan da açtığım için şey olmuyor. Ne yaparım? Ee, şöyle bir şey yaparım. Üstleri zaten açık. Şu anda bile yatak odanın camı açık. Bu arada onu da kapatayım unutmadan. Böyle bitti burası. Şurada hurma var. Dışarıda koyuyorum. Ondan sonra şurada balım var. Şey yap, donmasın diye. Böyle temiz yani evim. Yani temizlik şu anda yapacak bir şey yok. Zaten bilen biliyor. Mutfağın storları var. On, yani storlu perdeler zaten yıkanıyor. Tüller. O herkesin yaptığı bir şey. Öyle. Zaten ben yıkaya yıkaya senede iki defa yırttım yani hepsini. Ama küçük bir, yani şöyle az bir yırtıkları var diye kaldırıp atmıyorum. Atamam şu anda. Kendi evim olduğunu zaten stor kullanmayı düşünmüyorum. O zaman burada bırakırım. Evim şey olmaz yani. Burada evin içerisine güneş girmez. Burada bırakırım. Böyle. Ben e, çok cam açarım. Her gün cam açarım. Yağmur da olsa, soğuk da olsa cam açarım. Çünkü sobalı ev. Açmak gerekiyor. Ama soba benim için dün akşam yemin ederim yani piştik ya. Vallahi piştik derken yani yandık yani. Allah'ım kapıları açıyoruz. Ufuk da koymuş büyük kömürü dedim. Ufuk bundan sonra böyle büyük kömür koyma. Küçük bir şey atarsan at, hiç kömür de koyma dedim. Odun koyalım. Artık sıcak oluyor. Çünkü dış yalıtım da var bizim evin dışında. Bir de benim evim bir tane o, da, o kurmuşum her yer açılıyor. Zaten bir kere yok hiç çırpmadık bu sene. Şey aldım ben. Baca temizleyen aldım. Çok güzel. on beş günde bir çektiriyorum. Yani çok rahatladım. dokuz yüz T L'ye aldım. Uygun aldım bir de. Böyle canlar bitti. Benim işim şimdi Enes Bey'in yemeğini vereceğim. Eve çağıracağım saat dört. Ondan sonra biz artık eh, şunları ben yıkarım. Yıkadıktan sonra şuraya koyarım. Ondan sonra artık anca saat geliyor. Hazırlanırız. Gideriz. Öyle.
Bu şekilde. Şunu da babam buraya koymuş. Bunu atayım da. Şekeri, Enes'in şekerini. Yumurtaları getirmiş. Daha yumurta sabah daha az yumurta yapmışlar. Bakın. Şöyle. Çamur bunlar biliyor musunuz? Yere yumurtuyorlar. Çünkü ötekisinin kalkmasını gık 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 gösterdim size. Bekliyorlar. Bu da mavi yumurta. Aslı'nın öğretmeni var. Fen öğretmeni. Harika bir insan. Çok seviyoruz. Ee, erkek öğretmenimiz ama harika. Yani çok güzel e, ders falan veriyor. Çok hepsi iyiler. İlk önce bir fen öğretmenimiz var. Çok seviyor böyle bu, bu köy hayatını, böyle bu şeyleri falan. Yarın ona mavi yumurta göndereceğim. Böyle. Bitti benim işim. Ya bitmedi de. Yani sizinle bitti. <laughs> Böyle bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Videomun biri silindiği için çok üzgünüm. E, tatlı videosu gelmeyecek. Yani ben size yemek videosu göndereceğim. Onları yani tatlı videosu dersem lütfen yani e, dediğimde yanlış anlamayın lütfen. Çünkü gitti. Videom silindi gitti yani. Onu söyleyeyim. Demiştim ya yani videomda. Onu söylemeye çalışıyorum. Video yok. Tatlı videosu yok. E, silindi. Benim böyle huyum var. Çok siliyorum. Ben değil, benim gibi çok silen vardır yanlışlıkla belki. Çünkü dolduğu zaman siliniyor yani. O zaman çekim çekim yapamıyoruz. Mutlaka silmemiz gerekiyor. Böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın.